Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Yanımda tabii ki de Ahmet var ve bugün sizinle Dropper çekeceğiz. The Dropper. Bunları ben yaptım. Onları umursamayın. Ahmet gel. Ya buradan başlıyoruz.
Bekle.
Buradan.
Sonra böyle sıra sıra mı gideceğiz? Tamam atla. Ben arkadan geliyorum.
Bekle. F beş açıkta. Kapatayım. Git lan. Oha, kaç metre uçurdum. bir, iki, üç. Ben atladım.
Öldü.
Nere? Görünmez blok resmen.
Aynen bende de öyle. Hayır. Altta kardan şeyler var.
Nasıl?
Bak dur bak. Görmedin mi sen lan? Ben yeni gördüm. Ölünce bak hemen respawn deme bak görürsün.
Tamam, kardan şeyler var da kardan şeyler yolun üstüne falan çıkmamış. Neden öldük?
Çok zor lan. İlk baştan başlıyor.
Ben onu bitirdim. Oğlum ilk baş daha zor. Neyin kafasını? Hadi bir, iki, üç.
Ama bu da ilk sen atla.
Ben atladım.
Bakıyorum ben sana.
Suyun yanında ölür mü bir insan?
Ah ben de orada öldüm.
Suyun yanında ölür mü bir insan? Yusuf yüksek bir yerden düştü ve öldü falan bir şey diyor. Aman.
Anay.
<laughs>
Oğlum bu ne lan?
Çok zor.
Adamın yanına gittim öldüm zaten.
Adamın yanına. Kardan adam.
Neyse ne. Kardan adam değil lan kafasında şey var.
Hayır oğlum, kardan adam. Ben buraya bir dünya kardan adam spawnladım, altmış dört tane. Bütün her yer kardan adam dolu işte. İstersen shift'e basıp bak bak.
Sen mi yaptın?
Hı hı.
Neden?
Hadi bir, iki, üç atladım. Arkamdan gelme, şanssız oluyorum.
Tam suya gidiyordum, tam suya gidiyordum. İlk ben atlayacağım oğlum.
Hadi şuradan başlayalım. Gel.
Nereden buradan?
Bu.
Hangi? Ha, tamam.
Hadi bu, burada amaç benim için yavaş yavaş gitmek. Yani atlaya atlaya böyle canın rejenlensin, buraya atla. Diyelim canın rejenlendi, buraya atla.
Benim yanıma atla, atlasana mal. Gel hadi buraya. Gel şuraya. Tamam. Öldün mü?
Hayır, yanındayım.
Gel şuraya bir, iki. Adam burada sapıklık yapmaya çalışmış galiba. Öyle adam burada sapıklık yapmaya çalışmış galiba.
Böyle.
Bak etrafına bak.
Anlayamadım bir şey ama neyse.
Aşağılara bak. Şimdi anladın mı?
Hadi.
Ver ver. Oğlum şey görmüyor musun? Şey gibi yapmış. Altına... Oğlum yukarı bir baksana benim durduğum yere. Benim durduğum yere bak, anladın?
Aa, aynen.
Sapıklı.
Sabah kafası hayvan akıyor.
Burada da var. Ama burada... Tamam. Age suyun yanına düşsen bile ölüyorsun ya. Ben...
Suya düştüm.
Age oradan atlayınca aslında ölmemen lazım.
Ölmedim. Suya girdim, yemin ettim girdim.
Beni bekleyeceğim, beni bekleyeceğim.
Yusuf bak. Yusuf. Sudayım arkadaşlar, Yusuf görüyor bunu yani.
Yan yana. Bilgisayardan.
İnşallah bu bana bir şey yapmaz. Abi yapacağım bir şey bana.
Hayır oğlum bir şey yapma. <gasps> Has has has.
Ama abi bir şey yapmıyor.
İki kalbim var has. Oradan atlasam ölür müyüm? Oradan atlasam bir buçuk kalp. Oradan at.
Ben seni göremiyorum bile. Ben görüyorum, ismini görüyorum.
Bak.
Gördüm abi. Oradan atlasana gel aşağı inemezsin aga ölürsün.
Sövecektim de videodayız.
Agi bak ben şuraya düştüm. Şu kenara atlamaya çalışıyorum. Bak. Agi.
Dur anladım. Mantığı anladım. Anladım gibi. Anladım. Bravo. Bravo.
Dur ben şunu vuracağım.
Gel. Vursam bir şey yapmaz ki. Ben kartopu çıkarmak için öldürüm, öldüreceğim. Dur şunu kırmam lazım.
İnsanın bir şey yapmıyor mu?
Hadi kafaya ya bir sıfır nokta on üç nokta birde ya da sıfır nokta on üç nokta sıfırda mı gelecek bu kafaya zombi kafası takma falan.
Ha, aynen ya.
Zombi kafasını takamıyorum da. Hadi gel.
Dur. Kafalarına tar kartopu atıyor. <laughs> Canları. Vurma. Vurma. Ben suda boğularak öleceğim. Annemi gidi ama.
Hadi gel. Oğlum gel.
Ne?
Gerizekalı buradan çıkış var.
Nerede?
Gel.
Ne bileyim oğlum, ben map'i daha yeni biliyorum salak. Top tek attım taşı neyse.
Ben yıllar önce oynadığım için her şeyi biliyorum. <laughs> Yıllardır bunu oynuyor falan. <clears throat> Şimdi buradan yirmi saat çıkacağımız için ben videoyu durduruyorum. Oraya gidince gelirim. Arkadaşlar geldik. Oradan çıkmak tam bir eziyet göstereyim. Şuradan görünmüş.
Hadi Yusuf burada. Onun yanındaki.
Onu yaptık değil mi?
Şu şu.
Yaptık.
Ne?
İşte o az öncekini yaptık. Dur ben şu karto kardan adamı.
Şu hadi bak. Sen yanımda değilsin ama galiba. Ha, yanımdasın. Neyse ben.
Agi direkt buraya atla da.
Aa öldüm.
Direkt şuraya atla. Oradan daha kolay. <gasps> Aman.
Ben hemen atlayacağım.
To droppers. Direkt atla. Bir, iki.
Şaka şaka öyle.
Ya amına deyip bir atlıyoruz.
Ben şu kartopunu aşağı atacağım.
Kar topunu.
İşte kardan atladım. Canım benim şu an full. En yakın yere atlamak istiyorum. Burası en yakın.
Ben direkt atlayacağım.
Canım da canlansın.
Age sen beni görüyor musun? Cesedim mi görüyor musun?
Az önce gördüm.
Gitti mi cesedim?
Hı hı.
Bay baya gitti. sekiz dakika olsun video kapatırım.
Yanımda kurt adam var. Kar adam. Kar.
Karıdan at. Son yerde düşer mi bir insan? Age baksana son yer.
Adamın
Bak.
Aynen bu kar, kardan adam beni yiyor. Öküz. Biraz burası kar topu görsün hayatında.
Ananı dit. Sül.
Ben ölmedim, ben ölmedim, ben ölmedim.
En baş, en sonda ölünür mü Ahmet?
Ben gidiyorum vallahi bak. Recen, Ege canım recenlensin öyle.
Ben direkt atlıyorum. Dropper'ın eğlencesi öyle çık. Altında öldüm gördün mü?
Ben vallahi gidiyorum. Dropper mropper dinlemez.
Oğlum bu her şeyi yavaş yavaş yapıyor. Dropper'ın anlamı hızlı gitmek.
Hızlan.
<gasps> Yap.
Yaptım işte.
Ay su sıçradı. Allah çarpsın videoda izlersin. Tamam. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bye bye.
Woo!